Hakkari merkez. Yüksekova'dan sonra buraya geldim. Size merkezi göstereyim. Göstereyim. Merkezi buralar. Bu benim ikinci sefer gelişim. Geçen sene motosikletimle gelmiştim. O zaman tabii akşamdı, fazla gezemedim. Şimdi bu sene motosikletsiz geldim. Böyle geziyorum. Güzel. İşte göstereyim size. Hep böyle dağlık yerler. İşte. Şimdi ne tarafa doğru devam edeceğim? Şimdi bakalım. Şırnak, Cizre o taraflara doğru gideceğim. Vay abicim kolay gelsin. Bu abi de beni Yüksekova'dan getirmişti. <laughs> Yüksekova'da bir gece kaldım. Adam beni buraya kadar getirdi. Kral adam. <laughs> Evet. Şimdi size biraz göstereyim buraları. Adam güzel adam. Ya adam yardımcı. Ha buraya geldiğiniz zaman böyle kahvaltı falan yapacaksanız bak şurada Ziraat Bankası var. Aklınızda olsun. Hemen oradan sağdan içeri girin. İlk sağ yapın. Hemen böyle sol tarafta ufak böyle bir kahvaltıcı var. Balını, kaymağını, peynirini, zeytini, her şeyini veriyor. Fiyatları da uygun. Tadı da güzel. Hemen onun böyle yan tarafında bir çay bahçesi var. Orada bir de kahvaltı yapabilirsiniz. Bana da dua etseniz yeter yani. İşte böyle. Bu Hakkari merkez biraz daha böyle dağın böyle tepesine kurulmuş gibi bir şehir. Ondan sonra işte belki böyle. Abi bir dakika. Hello, hello. Hello. Merhaba abi. Herkes beni turist zannediyor. Hello diyor. İşte, işte.
Şöyle bir çekeyim. Ha böyle işte yani. Tavsiye ederim. Gelin yani. Güzel. Ama Yüksekova daha güzel yani. İşte böyle. Şimdi Çukurca'ya devam.